Efendim sorular gelmeye devam ediyor. Ben de soruları, değişik soruları topluyorum. Bir soru haline getiriyorum. Onlara cevap vermeye gayret ediyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Soruların birisini şöyle toparladım. Türkiye'de basının susturulduğunu, gazetecilerin hapse atıldığını görüyoruz. 2014'te Zaman Gazetesi'ne polis baskını yapıldığında işin bu noktaya geleceğini düşündünüz mü? Bu noktadan çıkış var mı? Öncelikle meseleyi sadece gazeteler ve medya üzerinden görmenin yanlış sonuçlar doğurabileceğini, en azından eksik sonuçlar doğurabileceğini düşünüyorum. Genel tabloyu iyi görmek lazım. Şöyle bir 3 yıl 5 yıl geriye gittiğiniz zaman Türkiye neredeydi, bugün nerede? 3 sene 5 sene önce Türkiye dünyaya model olarak gösterilen, en azından örnek olarak gösterilen bir ülkeydi. Avrupa Birliği yolunda ilerliyordu. Şeffaflaşma konusunda adımlar atıyordu. Demokratikleşme konusunda adımlar atıyordu. Ve dünyanın dört bir tarafından Türkiye'ye alkış yükseliyordu. Sadece Avrupa'dan ve Amerika'dan değil, İslam dünyası da dahil bütün dünya bu demokratik, özgürlükçü, katılımcı adımları alkışlıyordu. Şimdi Türkiye bambaşka bir ülke haline geldi. Maalesef Türkiye demokrasiden koptu, anayasayı askıya aldı, yasaları ayaklar altına aldı. İnsan hakları 3 sene 5 sene öncesine göre tamamen yerle bir edildi. Avrupa Birliği hedefinden kopuk, çoktan koptu Türkiye. Türkiye şimdi nerededir? Türkiye'nin nerede olduğunu anlamak bile zor. Katar'ın yanında, Suudi Arabistan ve 7 Arap ülkesinin karşısında, Amerika ile düşman daha işte görüyorsunuz Amerika'da Temsilciler Meclisi'nde 397'ye 0 bir karar çıkartıldı. Bu da Türkiye'nin Amerika'daki algısı, Batı'daki algısının çok açık bir göstergesiydi. Almanya ile başta olmak üzere, Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği ile Türkiye'nin ilişkisi bitti bitecek, yok oldu yok olacak seviyeye geldi. Türkiye nerede duruyor? Herhalde Türkiye'de de bu işi bilen kimse yok. Sadece bir adamın, iki adamın, bir ailenin, iki ailenin dudağı arasında kalmış. Türkiye oradan buraya, buradan oraya savruluyor. İnsan hakları ihlal ediliyor. O kadar ihlal ediliyor ki, yani şöyle bir bakayım dedim. Son aklımda kalan ve baktığım mesela bir Turkey Perch diye bir sayfa var. O sayfayı devamlı takip etmekte fayda var. Dakikası dakikasına, günü gününe Türkiye'deki insan hakları ihlalleri orada rapor ediliyor. Orada gördüğüm, en son gördüğüm aklımda kalan raporlara göre 139 bin kişi devletten, işinden, gücünden sorgusuz sualsiz, müdafasız, savunma hakkı gözetilmeksizin işten atılıyor.
104 bin, yanılmıyorsam aklımda kalmadı, yanlış kalmadıysa kişi gözaltına alınıyor ve her gün alınıyor. Belki bu rakam her gün artıyor. Hiçbir müdafaa hakkı olmaksızın sadece ve sadece bir istihbarat raporu ve bir fişleme ile o fişlemeyi yapan o istihbaratı da yazıklar olsun demekten başka bir şey düşünemiyorum. Çünkü insanların en tabii hakkı kendilerini savunma hakkıdır. Düşünün siz, 8 bin civarında öğretim görevlisi işten atılmış. 15 Temmuz planlı darbe, tırnak içinde söylüyorum, planlı, kurgusal darbenin, kumpas darbenin mağduru olarak 8 bin öğretim görevlisinin işten atılması ne demektir? Yani profesörler, doçentler mi darbe yapmıştır? Türkiye şu haliyle, şu manzarasıyla kendi kafasına kurşun sıkan bir adama benziyor. Türkiye'nin beyin ölümü gerçekleştiriliyor. Türkiye düşmanları, Türkiye görünümlü Türkiye düşmanları, Türkiye'nin bütün beyin gücüne kastetmiş ve adeta bir intihara doğru sürüklüyor Türkiye'yi. Yurt dışındaki Türk okulları kapansın diye onca gayreti gösteren olsa olsa ancak Türkiye düşmanıdır. Ama ben mağduriyetleri sıralıyordum, mağduriyetlere devam edeyim. Yaklaşık 5000 civarında yargı mensubu, savcı, hakim vesaire bu insanlar işinden gücünden atılıyor. Birçoğu hapishaneye atılıyor. Bu genel manzarayı iyi görmek gerekiyor ki basınla ilgili yapılan mağduriyetleri de daha genel bir mağduriyetin bir parçası olarak görelim. Şöyle düşünebiliyor musunuz? 17 bin anne, bunu Turkey Perch'te göremedim, başka bir kaynakta gördüm. 17 bin anne şu an hapishanede. 560 tane çocuk, 560 tane çocuk hapishanede annesiyle beraber büyüyor. Ey uçurtmayı vurmasınlar üzerinden onlarca yıldır edebiyat yapan devrimci, düşünce iklimi itibariyle kurulu düzene karşı çıkmakla övünen insanlar, 560 tane çocuğun anneleriyle beraber hapishanelerde büyümesi nedir? Düşünün yani Türkiye'nin yaşadığı vaziyete bakın. O çocukların yaşadığı, ailelerin yaşadığı mağduriyetlere bakın. Ve hiçbir rakam, net bir rakam söylenemiyor ama 50 milyar civarında Anadolu sermayesinin üzerine çöküldü. Bu kadar gaddarlık, bu kadar mekkarlık, bu kadar acımasızlık, bu kadar haydutluk Türkiye tarihinde görülmüş bir şey değildir. Bütün bu çerçeve içerisinde basına geldiğimizde aldığım rapora göre, yine Turkey Perch'te gördüğüm rakama göre söylüyorum, 149 tane medya grubuna müdahale ediliyor ve kapatılıyor. Her birinin bünyesinde gazeteler var, dergiler var, radyolar var, internet siteleri var. 149 tane medya kurumu susturuluyor. Olacak şey midir?
240 civarında gazeteci tutuklu. Geçenlerde Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin verdiği rakama göre 120'nin üzerinde gazeteci yurt dışında yaşamak, sürgünde yaşamak zorunda bırakılıyor. Olacak şey mi? Stockholm Center for Freedom, onun verdiği rapora göre Türkiye'de 10 binden fazla gazeteci işsiz. Nedir bu? Türkiye'yi medya üzerine yapılan baskıları düşündüğümüzde genel tabloyu görmek lazım. Türkiye Avrupa Birliği çerçevesinde yürütülen demokrasiyi çoktan ayaklar altına aldı. Bir darbeyi, bir başarısız, kanlı, haince yapılan bir darbeyi, alçakça kurgulanmış bir darbeyi vesile eden sivil diktatörya insanları yaşlarına bakmadan, insanların masumiyetlerine bakmadan o insanlara zulmediyor, gadrediyor, bir zulüm dönemi başladı. Tabii ki bundan da en çok payını alanlardan birisi medya grupları oldu. Ama ben soruda da geçtiği gibi 2014'te eğer Türk medyası nereye gidiyor meseleyi anlayabilseydi, yapılan çalışmaların nereye götürülmek istendiğini anlayabilseydi, bütün bu sıkıntıları yaşamazdı diye düşünüyorum. 2014, 14 Aralık'ta Zaman Gazetesi'ne yapılan ilk baskın nasıl bir gözü dönmüşlük, nasıl bir kanun tanımamazlık, nasıl bir anayasa tanımamazlığın en bariz örneğiydi. Hayko Bağdat o zaman çok hatırlıyorum, iyi hatırlıyorum. Dedi ki bu iş zamandan başlıyorsa bunun devamı çok feci olacak demektir. Nitekim o gün gelen bazı ekran yüzleri, ben orada bazı şeyler söylemek zorunda kalmıştım ve demiştim ki bu iş zamanla başladıysa burada durmaz. Bakın 149 tane kapatılan medya gruplarına bir bakın. İçlerinde Alevi kardeşlerimizin, Alevi cemaatinin televizyonları, gazeteleri, radyoları, internet siteleri var. Kürtlerin çıkardığı gazeteler, televizyonlar var. Kürt kardeşlerimizin yaptığı yayınlar var. Adamları daima hep şöyle teselli olmaya çalıştı birileri. Cemaatla AK Parti kavga ediyor. Hayır efendim, Türkiye Avrupa Birliği sürecindeki özgürlükçü, katılımcı demokrasiyi terk etti. Türkiye bir diktatoryaya doğru kayıyor. Mesele buydu, bunu görmediler. Çok üzüldüğüm şeyler oldu. Türkiye'nin çok önemli bir haber kanalından bir yetkili beni aradı. Geçmiş olsun diyor. Dedim ki bana önce geçmiş olsun diyeceğine kanalın altındaki alt yazıya bak. Ayıp değil mi bu yazdığınız yazılar? Bir gazete basılıyor. Bunu Terör örgütü bilmem ne gibi şeylerle lanse ederek veriyorsunuz. Ayıp değil mi? Yakışıyor mu? Uluslararası bir televizyon kurumunun ismini almışsınız. Yakışıyor mu bu size deyince hık mık etti, utandı, sıkıldı. Ben şimdi değiştiriyorum dedi. Uyanamadılar. Eğer o gün değiştirebilmiş olsalardı, o gün zihniyetlerini değiştirebilmiş olsalardı, bir grup çapulcu Hürriyet gazetesini, CNN Türk'ü, Doğan grubunu taşla, sopayla camlarını, çerçevelerini iki defa kırmayacaktı. Bir yazarını sokak ortasında ibret olsun diye dövmeyecekti. Ama uyanabilirdi Türk medyası. Eyvah, buradaki hedef bütün gazeteciliktir diyebilirdi. Maalesef diyemedi. Ben o gün yaptığım açıklamada dedim ki bu iş Cumhuriyet Gazetesi'ne kadar gelir. Bu iş Sözcü Gazetesi'ne kadar gelir. Ama arkadaşlarım, meslektaşlarım maalesef söylediklerimizi bir panikle, bir aceleyle söylenmiş sözler zannetti. Maalesef üzülerek daha sonra gördük ki Cumhuriyet Gazetesi'nin yöneticileri de hapishanelerde çürütülmeye başlandı. En uydurma, en saçma sapan iddialarla. Hangisi saçma sapan değil ki diyebilirsiniz. Ahmet Altan'a yöneltilen, Mehmet Altan'a yöneltilen, Kadri Gürsel'e yöneltilen, Atilla Taş'a yöneltilen suçlamalar, Ali Bulaç'a yöneltilen suçlamalar, ya bunların hangisi mantıklı? Hangisi bu insanlardan bir tek satırla darbeye destek vermiştir? Ama onu vesile ettiler, bunu vesile ettiler, uydurdular, sebepler icat ettiler ve bütün medyayı tek tek, bütün gazetecileri susturmayı kendilerine şiar edindiler. Sözcü gazetesine de sıra geldi. O Sözcü gazetesi ki 14 Aralık 2014'te gözaltına alındığımızda Zaman Gazetesi yöneticilerinin efendim birileriyle, iktidardaki birileriyle çekilmiş bir törende, bir resmi törende çekilmiş fotoğrafını basarak oh olsun diyordu. Ben bugün Sözcü gazetesine oh olsun diyemiyorum. Çünkü fikirlerine katılmasam da, düşünce dünyamız arasında farklılıklar olsa da ortak bir müşterekte, insan hakları müşterekinde, insan haklarıyla beraber demokratik adalet üzerinde, Sözcüyle de, Cumhuriyet'le de, Evrensel'le de, bütün medya kuruluşlarında, Doğan grubuyla da, diğer gruplarla da bir gazetecilik ekseni etrafında demokratik bir dayanışma içinde olmalıydık. Ama herkes kendi mahallesinin türküsünü söyledi. Herkes kendi mahallesinin alkışçılığını yaptı. Herkes kendi cemaatinin içinde kendi kendine hapsetti ve Türk medyası bugün bitti bitecek bir noktaya geldi.
Kimisi vesayet altında, kimisi mahpuslarda, kimisi adeta işkence altında. Buradan bir çıkış yolu var mı? Elbette var. Açık söylüyorum, elbette hiçbir diktatörlük sonsuza kadar yaşayamaz, yaşayamadı, yaşayamayacak. Eğer adaletten ayrılmışsanız bunlar sizin alnınıza kara bir leke olarak duracak. İnsanlık tarihi boyunca utanacaksınız. Elbette bir gün bu zulüm de sona erecek. İnsanlar bebeğiyle hapishanede kalan masum anneler, onların masum çocukları, onlardan akademik çalışmadan başka bir şey bilmeyen ve uydurma bir örgütle suçlanan FETÖ diye bir örgüt uydurdular. Açık söylüyorum, FETÖ diye bir örgüt yoktur ama ETÖ diye bir örgüt vardır. FETÖ suçlamasını yapan ETÖ'nün ta kendisidir, teröristin ta kendisidir. Elbette bu günler geçecek ve bir gün Türkiye'de temel hak ve özgürlükler yeniden elde edilecek. Suçu olanlar, bugün insanlara, suçsuz insanlara suç isnat ederek haksızlık yapanlar da bir gün mutlaka yaptıklarının hesabını adalet karşısında verecekler. Umutsuzluğa gerek yok ama keşke diyorum, keşke Türk medyası erken uyanabilseydi, ayaklarının altından bir sehpanın çekildiğini fark edebilseydi. Ama bugünlerde bizim için bir ibretlik hatıradır. Bugünleri namusluca, demokratik bir şekilde yaşayan, dimdik durabilen insanlar, ister içeride ister dışarıda dimdik durabilen insanlar, ister sürgünde ister mahpusta dimdik duran insanlar. Bir gün tarih onları tabii ki alkışlayacak. Onlar belki de çıkış yolumuzu bize göstermiş olacaklar.